Yani ben kapalı mekanlardan daraldığım için sahile gitmiştim. Madem birilerinin seni görmesini istemiyorsun, niye şirketin dibinde bir kafeye geliyoruz?
Ali işe başlamış mı Nesrin biliyor musun?
Bilmiyorum ama başlamış olma ihtimali yüksek. Dün bütün gün evdeymiş.
Beren'le bir aradalar mıydı?
Yani Şule'cim ben pek odamdan çıkmadığım için bu konular hakkında bir fikrim yok. Ayrıca bu adam sana evlenme teklifi etmedi mi? Daha sen neyin endişesindesin?
Sence Nesrin?
Ne?
Eğer bu çocuk işi olmazsa Ali ile evli kalmamın imkanı yok.
Bir şey ister misin?
İki tane kahve alalım lütfen.
Düğün ne zaman?
Gün Ali ile konuşup tarih belirleyeceğiz.
Tabii. Karnın çıkmadan önce bu işi halletmeniz gerek. Da ben şeyi anlamadım ya. Sen buraya beni niye çağırdın? Neyi konuşmak için çağırdın?
Ben de başından beri bana niye yardım etmek istediğini anlamış değilim Nesrin. Beren ve Ali ile ilgili bilgiler veriyorsun. Ali'yi elimden kaçırmamamı, onu evliliğe zorlamamı söylüyorsun. Şimdi de geçmiş karşıma benimle alay ediyorsun. Senin amacın ne Nesrin?
Canım ne amacım olabilir? Yani Ali ile senin evlenmenin bana ne gibi bir yararı olabilir Şule?
Bana senin problemin Beren'leymiş gibi geliyor. Ya da aileyle. Bak Nesrin, eğer birbirimize yardım edeceksek eğer...
Şule'cim, ben senin beni buraya sorunlarına çare bulalım, çözüm bulalım diye çağırdığını düşünmüştüm ama senin amacın belli ki bayağı farklıymış.
Nesrin lütfen otur. Zaten o yüzden çağırdım. Sadece sen benimle öyle dalga geçince sinirim bozuldu bir anda. Ali evliliğimizin formalite icabı olacağını söyledi. Yani sadece kağıt üzerinde evli olacağız.
E daha iyi değil mi? Karnına yastık bile koysam fark etmez.
Haklısın. Bir süre daha Ali'yi böyle elimde tutabilirim.
Peki sonra ne olacak Şule?
Bilmiyorum. Ama şimdilik böyle ilerleyeceğim.
Anladım. Neyse, benim artık kalkmam gerek.
Seni bırakmamı ister misin?
Yok, gerek yok, teşekkür ederim. Ha bu arada sana evliliğinde bol şans. Sanırım ihtiyacın olacak.
Kim bilir sen neyin peşindesin Nesrin.
Ya sana dönemedim Şule.
Kaç kere aradım Ali. Bütün gün ulaşamadım sana.
E zaten ne diye bu kadar ısrarla arıyorsun ki Şule? Belli ki işim var değil mi?
Ali çalışmıyorsun.
Bir şey mi diyecektin?
Konuşmamız gereken detaylar var Ali.
Ne detayı?
Nikah detayları. Buluşalım mı? Ben geleyim eve istersen. Alo. Ali orada mısın?
Buradayım Şule. Şimdi biraz işim var. Akşam ben sana gelirim ya da sen bana gelirsin, konuşuruz, tamam mı?
Peki.
Şimdi işe başladığımı söylesem bir ton soru soracak. Efendim Tuğba?
Ali, görüşebilir miyiz?
Ne oldu, hayırdır? Bir şey mi var?
Buluşunca konuşalım mı?
Tamam, ben şirketteyim.
Yok, şirkette olmaz. Dışarıda buluşalım.
Tamam, şimdi halletmem gereken bir iki işim var. Sonrasında görüşürüz. Olur mu?
Tamam.
Gel.
Beni görmek istemişsiniz.
Evet. O Nazım şerefsizinin görüntülerden fotoğraflarını alın. Bütün güvenlik elemanlarına dağıtılacak. Herkes yüzünü ezberleyecek, tamam mı?
Tamam Ali Bey.
Eğer Nazım'ı bu civarda görürseniz de onu alıp depoya indirmenizi istiyorum.
Depoya mı?
Depoya. Sinan ve Tuğba için eve iki eleman yollandı mı?
Yolladım. Yarım saat falan oldu elemanlar gideli.
Niye bu kadar geç kalıyorlar? Daha sabahın ilk ışıklarında gitmeleri gerekiyordu.
Güvenlik şirketinden anca elemanlar ayarlandı Ali Bey. Biz onlara söylemiştik ama.
İyi, tamam. İşinin başına dönebilirsin. O güvenlik şirketine de ilet. Onlarla bir ara görüşeceğim.
Tamam Ali Bey.
Geri dönmüşsün.
Döndüm.
Bir şey mi diyecektin?
Nazım'dan herhangi bir arama veya mesaj var mı?
Hayır.
Bak Beren, benimle inatlaşmayacaksın değil mi? Adam evinize kadar girdi.
Bundan sonra benimle mesafeli olmanı, konumunu bilmeni, ona göre davranıp konuşmanı istiyorum Ali. Karşında çocuk yok senin.
Merak etme, ben konumumu ve yerimi bilirim Beren. İstersen sana hanım diye de hitap edeyim.
Gerek yok. Söyleyeceklerim bittiyse yapmam gereken işlerim var.
Acaba bu sabah neden geldiğini sorsam mı? Bundan sonra evden dışarıya adım attığın anda peşinde bir koruma olacak Beren. Ve onu asla atlatmayacaksın.
Bana baksana sen.
Konumumun gerektirdiği şekilde konuşuyorum Beren.
İyi. Söyleyecek başka bir lafın yoksa gidebilirsin Ali. Ali ile aynı yerde çalışmak katlanılmaz olacak. Babamı hissettirmeden Nazım'dan kurtulmam lazım.
Oo Beren. Aramanı bekliyordum ama bu kadar da çabuk olacağını tahmin etmemiştim.
Nazım benden ne istiyorsun?
Arkadaşlığını.
Tamam da ben istemiyorum ama buna saygı duyman gerekmez mi?
Senin beni istememenin nedeni Ali.
Benim seni?
Böyle konuları telefonda konuşmak istemiyorum. Yani bana karşı son sözlerini yüzüme karşı söylemeni tercih ederim. Bugün buluşalım, olur mu? Beren?
Tamam.
Babam ve Ali peşine koruma takmışlardır. Onlar olmadan gel.
Tamam.
Efendim? Sana referans verenim ben. Daha ilk günden gözden mi kaçırdın? Alo. Neredesiniz? Tamam, hemen geliyorum. İrtibatta kalalım.
Ben Ali'ye kedimi bile emanet etmem. Baban her şeyini, ailesini ona emanet etmiş koruması için.
Ne konuşacaksan konuş, sonra da beni geri bırak Nazım.
Gerçekten bu kadar çabuk mu döneceksin? Oysa ben uzun uzun vakit geçiririz diye plan yapmıştım.
Uzun uzun mu? Sen telefonda konuşmak istemiyorum dedin. Ben de geldim. Ne vakit geçirmesinden bahsediyorsun sen?
Yanıma gelip hemen döneceğine inandıysan gerçekten de safmışsın Beren. Yanlış adamla oynamaya kalkıştın. Ben Ali gibi uysal, öyle kadınlara kibar davranan biri değilim. Hele hele başka bir erkeği kıskandırmak için beni kullanan kadınlara karşı hiç değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.